Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Ee, Ziyech Ağustos sonu, Tete Ağustos sonu, Zaha da yanılmıyorsam yirmi dört Temmuz'da geldi. Yani bugün yirmi üçü yirmi dört Temmuz.
Evet, daha da daha Evet, evet.
Dolayısıyla geçen senede geciken transferler var. Bu senede, bu senede gecik.
Benzer tarihlerde gelmiş.
Evet, aynı şey aslında Galatasaray geçen senenin bir benzerini yaşıyor.
Hı.
Hatta geçen seneyi telafi edebilir. Şimdi burada bir para var ortada ama UEFA tepemizde işte gibi öz sermaye, negatif öz sermaye çok teknik konular olduğu için çok hani hakim olmadığım için sadece başkan açıklaması üzerinden gidiyorum.
Evet.
Demek ki para olsa da bunu kullanamıyor ya da kullanmak istemiyor ya da kullanamıyor mu teknik
Şimdi
Ya da çok dikkatli hareket ediyorlar.
olarak ya da başka bir yatırım yapmak mı istiyor?
doğru.
Bunu eğer anlatırsa Galatasaray yönetimi e,
Çok doğru.
Şimdi anlatılmadığı için aynen öyle.
Bu konu de, anlatılamadı ve taraftar da bu konuları e, olumsuz olarak algılayıp e,
bakalım Evren, Evren ne anlatacak?
Şimdi Galatasaray'ın parası var.
eleştiriyor.
Neden diyorum bunu? Wendel'in e, bu kadar rakamlara kulübünün fiyat çektiği bir ortamda Sayın İbrahim Hatipoğlu ne dedi? Bizim Wendel'le ilgili ısrarımız devam edecek dedi.
Hı hı.
Şimdi bu şunu gösteriyor. yirmiler yirmi beşlerden bahsediliyor. Biz bu transferde masadan kalkmadık diyor. E, oyuncuya da yıllık dört milyon. E, dört yıldan on altı milyon. E, yirmi de oradan otuz altı milyon euro. Şimdi otuz altı milyon euro verebilecek bir kulübün parası var. Doué konusunda da altı milyon euro oyuncunun bedeli, e, bir buçuk mu bir üç mü yıllık ücret, bir iki galiba e, ve bonuslar var.
bir nokta iki idi galiba. bir nokta iki.
Şimdi orada da anlaşma sağlanmıştı. Orada da denklemde problem yok. Yani Galatasaray parası olmadığı için Doué'den çıkmadı. Menajerinin ısrarlı taleplerine artık evet dayanamadı ve o zaman masadan kalktı.
Sürekli artan talepler. Evet.
Galatasaray'ın parası var ama satış çok önemlidir yazın. Ben Galatasaray'da ayrılık da gerçekleşebileceğini düşünüyorum bu sebepten. Çünkü sıcak para gerekir. Barış Alper olabilir, Nelson olabilir, Sanchez olabilir, Abdülkerim olabilir. Gelecek tekliflere göre çok ciddi bir teklif gelirse ki Barış list...
Ama sezon başlayacak artık Avrupa Liglerinde teklif gelecek olsa gelmez mi bu tarihe kadar?
İşte görüşmeler oldu.
Aha.
Resmi şöyle oluyor Cüneyt abi. Sözlü olarak görüşülüyor uzun bir süre. Çoğu anlamda anlaşılıyor. En son resmi geliyor ve iki üç günde bitiyor iş.
Evet.
Aslında biraz evveliyatı önemli.
Aslında görüşülüyordur gibi algılıyorum ben bunu.
Aynen öyle. Mesele o. Gayri resmi olarak teklifler var, görüşmeler var ve ben buradan gelecek sıcak parayla da daha da elinin güçleneceğini düşünüyorum.
Evet.
Wendel'de masadan kalkmayan ve toplamda otuz milyon euronun üzerine çıkabilecek bir sekiz numara için bütçe ayıran Galatasaray'ın parasının olduğu fikrindeyim bu sebepten. İbrahim Hatipoğlu'nun bunu demesinden dolayı. Yani diyor ki Hatipoğlu, biz Wendel'de ısrarlıyız diyor.
Sen de burada. Şimdi ben şimdi ben bir
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a Rios müjdesi. Kolombiya milli takımının orta saha oyuncusu Richard Rios ile ilgilenen Galatasaray'ın görüşmelerde ciddi bir mesafe kat ettiği ortaya çıktı. Palmeiras forması giyen yirmi dört yaşındaki oyuncunun menajeriyle temas kuran Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi avantajını da kullanarak prensip anlaşmasını sağladı.
Kulübe yakın kaynaklara göre taraflar arasında yıllık ücret ve bonus gibi konularda nihai mutabakat da çok yakın. Eğer Rios transferine kesin olarak karar verilirse, Palmeiras'la da pazarlık süreci daha ciddi olarak yürütülecek. yirmi dört yaşındaki futbolcu Galatasaray formasıyla Avrupa'ya adım atabilmek için artık her iki kulüpten gelecek müjdeli haberi bekliyor. Palmeiras ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden Rios'un güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. Palmeiras'ta iki bin yirmi dört yılında yirmi dokuz maçta süre bulan Rios iki gol attı ve bir asist yaptı. Galatasaray'dan sağ beke flash hamle, Alexander Bah. Sağ bek arayışlarını sürdüren Galatasaray sürpriz bir ismi gündemine aldı. Danimarka basınından Bold'un haberine göre Galatasaray, Okan Buruk'un ısrarla istediği Benfica'da forma giyen Danimarkalı sağ bek Alexander Bah için Benfica'ya ciddi bir teklif gönderdi. Öte yandan Tipsbladet'te yer alan habere göre Galatasaray'ın Benfica'ya yaptığı on iki milyon euroluk teklif Benfica kulübü tarafından reddedildi. Galatasaray, Tete'yi ikna etmeye çalışıyor. Galatasaray'ın Brezilyalı futbolcusu Tete, takımdan ayrılmaya sıcak bakmıyor. Brezilyalı yıldız ile ülkesinden Atletico Paranaense ile ilgileniyor. Galatasaray, yirmi dört yaşındaki futbolcuyu kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Ancak Tete, Galatasaray'dan ayrılmak istemiyor. Galatasaray, Tete'yi transfer için ikna etmeye çalışıyor. Tete'nin adı geçtiğimiz günlerde Yunanistan'dan Panathinaikos'la de anılmış ancak Yunan ekibi bu iddiaları yalanlamıştı. Galatasaray'da geçen sezon transfer olan Tete, sarı kırmızılı forma altında çıktığı kırk beş maçta üç gol attı ve altı asist yaptı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösterilen Brezilyalı futbolcunun Galatasaray ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'dan Joao Mario hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, on numara transferi için sürpriz bir ismi gündeme geldi. Portekiz basınından Noticias'ın haberine göre Galatasaray, Benfica forması giyen Portekizli orta saha oyuncusu Joao Mario'yu gündemine aldı. Haberde, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi için iddialı bir kadro kurmak istediği ve Mario'yu kadrosuna katmak için kısa sürede Benfica'ya teklif yapmaya hazırlandığı kaydedildi. Oyuncu geçtiğimiz sezon toplam elli bir maça çıktı ve dokuz gol atıp üç asist yaptı. Joao Mario'nun piyasa değeri dört milyon euro ve sözleşmesi sadece iki bin yirmi altı yazında sona eriyor.
Abdülkerim Bardakçı için sürpriz talip. Real Sociedad, Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı ile ilgileniyor. Galatasaray'ın milli futbolcusu Abdülkerim Bardakçı hakkında önemli bir transfer gelişmesi gündeme geldi. İtalyan gazeteci Gianluigi Longari, Abdülkerim Bardakçı ile ilgili sıcak bir gelişmeyi duyurdu. Longari'nin haberine göre Real Sociedad, yirmi dokuz yaşındaki savunma oyuncusu ile ilgileniyor. Başarılı stoperle ilgili kısa süre içerisinde önemli gelişmeler yaşanması bekleniyor. Milli oyuncunun Galatasaray ile Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri dokuz milyon euro olarak gösterilen tecrübeli savunmacı, Galatasaray formasıyla yetmiş yedi resmi maçta on gol ve üç asistlik performans sergiledi. Galatasaray'da sağ bek için sürpriz aday. Yeni sezon ikinci kamp çalışmaları için Avusturya'ya giden Galatasaray'da gözler transfere çevrildi. Michy Batshuayi ve Hakim Ziyech transferlerini açıklayan Cimbom, rakiplerine göre daha durgun bir transfer dönemi geçiriyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda çalışmalarını sürdüren sarı kırmızılı yönetim sağ bek ve orta saha transferi için kolları sıvadı. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın sağ bek adayları arasında Auxerre forması giyen Paul Joly de yer alıyor. Geçen sezon Lig ikide otuz yedi maçta sekiz asistle dikkat çeken yirmi dört yaşındaki oyuncu şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Ligin en başarılı sağ beki olan Joly'nin adı kısa süre önce Feyenoord'la anılmıştı. Piyasa değeri iki milyon euro olan Joly'nin iki bin yirmi altı yılına kadar kontratı bulunuyor. Kariyerinde Amiens, Dijon ve Auxerre gibi takımlarda görev yapan başarılı oyuncu hücum katkısıyla dikkat çekiyor. Galatasaray'dan T F F'ye itiraz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni yerli yabancı kuralıyla Galatasaray harekete geçti. Yabancı sınırını genişletmesinin ardından mavi kart kuralını kaldırmaya karar veren T F F kısa süre içinde resmi açıklamayı yapacak. Beşiktaş forması giyen Zaynutdinov'un yanı sıra Galatasaray forması giyen Kerem Demirbay ve Yusuf Demir yerli sayılmayacak. Bu sezon yabancı oyuncu statüsünde forma giyecek. Yeni uygulamaya göre Kerem Demirbay'ın yabancı statüsünde oynayacak olması karşısında Sarı Kırmızılılar bu duruma itiraz etmeye hazırlanıyor. Konuyu yakından takip eden Galatasaray yönetiminin kazanılmış hakların kaybedilmeyeceği tezinden hareket edeceği öğrenildi.